Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakk ve tevâsav bil hakk ve tevâsav bis sabr. Sadakallâhul azîm. El Fatiha.
Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Radiyallahu teala anna ve ankum. Evet, değerli kardeşlerim, bir ihsan sohbetinde daha beraberiz elhamdülillah. Geceniz mübarek olsun. Rabbim geçmişlerimizin ruhlarını şad eylesin, makamlarını âli eylesin. Gazze'li kardeşlerimize Rabbim yardım eylesin, muzafferiyeti nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde mümin kimdir, kime mümin denir, muttaki mümin nedir, cemaatin önemi nedir? Sonra da efendim ümmeti Muhammed, ümmet nasıl olması lazım? Bu da herhalde bir ilerideki konulardan biri olacak inşallah. Bugün e, muttaki mümin ve cemaatle alakalı konuşmaya devam edelim. Şimdi değerli kardeşlerim, <clears throat> muttaki mümin kimdir? Kime muttaki mümin denir? Önce bunu ifade edeyim. Sonra da e, Müminun suresinden müminlerin özellikleri nelerdir? Oradan da devam edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, La, Mim. Zalikel kitabü la raybe fih. Bakara suresinin ilk beş ayetinde muttaki bir müminin özelliklerini Cenab-ı Hak bize sayıyor değerli kardeşlerim. Elif, La, Mim dedikten sonra Zalikel kitabı, bu kitap yani Kur'an'ı e, Cenab-ı Hak bize takdim ediyor. Bu kitap öyle bir kitaptır ki la raybe fi, içerisinde şek, şüphe, tereddüt, buna benzer herhangi bir şeyi bulmanız bir kere mümkün değildir.
Bu Allah katından gelmedir. İnsan eli değmemiştir. Bir yaratan alemlerin Rabbi olan Allah'ın kelamıdır. Ve öyle bir kitaptır ki bu, hüden lil muttakin, muttakilere hidayet rehberidir. Bu kitap muttakilere dolayısıyla nedir? Hidayet rehberidir. O muttakiler kim şimdi? Kardeşlerim, o muttakiler kim? Ellezîne yu'minûne. O muttakiler, bakın müminler, muttaki müminler için bir hidayet rehberi dedik ya, muttaki müminler için bu kitap bir hidayet rehberidir. O muttaki olan müminlerin özelliklerine şimdi sırasıyla sayıyor. Bakın kardeşlerim. Yu'minûne bil gaybi. Bu müminler önce ne yaparlar? Muttaki müminler gayba inanırlar. Gayb alemi. Nedir gayb alemi? Yani gözümüzde var olan bir alem. Yok bir alem değil. Var olan ama gözlerimizde göremediğimiz bir alem. Cennet var, cehennem var, mizan var, sırat var, efendim e, hesap var, amel defterleri var ahirette. Kimileri neticede cennete, kimileri cehenneme. Bunlar var mı? Var. Ama gördük mü? Hayır. Ama Rabbimiz bizi nasıl yoktan var ettiyse onları da e, yaptı, yarattı, bir kenara koydu ve onlar el an mevcut mu? Evet. Hepsi de mevcut değerli kardeşlerim. E şimdi biz ne yapıyoruz? Biz gayba inanıyor muyuz? Bizim ilk etaptaki görevimiz bakın çok enteresandır. Gayba inanmak, Allah'a inanmak tevhidin temelini oluşturuyor gayb. Bak, gayba inanmak tevhidin temelini oluşturuyor. Cenab-ı Hakk'a inandık, iman ettik. Müminlerin inanacağı ilk şey gayb alemi. Dolayısıyla yani var olan bir alem ama görmüyoruz ama var olan bir aleme Cenab-ı Hak inanmamızı bizden istiyor mu? Biz de diyoruz ki aler ra'sı vel ayn. Tamam ya Rabbi, sen ne bildirdiysen biz onlara iman ettik ya Rabbi. Efendim, melekler alemi değil mi? Gördük mü melekleri? Görmedik ama Allah Celle Celaluhu bildiriyor. Melek, görevli melekler var, dört büyük melekler var. Tabi insan onları görüyor mu? Kimler? Eh, elçilik görevi yapan melekleri, peygamberler görüyor. Değişik şekillerde, değişik suretlerde Peygamber Efendimiz asli şekliyle, ilk vahyin geldiği şekliyle görüyor. Miraç'ta yine asli haliyle orada Cenab-ı Hak gör, göstermiş, göstermiş tabii yani.
Birincisi gayba inanıyor. Muttaki olan müminler. İki, ve yukimune salate. O muttaki olan müminler namazlarını, bakın enteresan, hakkıyla kılarlar namazlarını. O muttaki olan müminlerin özelliklerinden ikincisi de o muttaki müminler namazlarını hakkıyla eda eder ve kılarlar. Namazlarını es geçmezler, geçemezler, kılarlar. Yine aynı şekilde üçüncüsü ve yukimune salate ve mimma razaknahum yunfikun, ve kendilerine vermiş olduğumuz rızıktan da infak eder, zekat verirler. Zekat verirler. Tabi zekatla infakın farkı var. Burada e, zekat manasında ama zekat malın kırkta biri verilir kardeşim. Ama infak malını Allah yolunda hepsini de tasadduk edebilirsin. Allah yolunda fakire, fukaraya her şeyini tasadduk edersin. Bak infak edersin. Bir sahabi, mübarek bir sahabi, Allahu alem Ebu Talha'ydı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bahçesinde namaz kılıyor. Namaz kılarken bir güver kuş geliyor. O daldan dala daldan dala namazda şaşırıyor. Onu takip ediyor böyle. Neyse kendisine dönüyor böyle mübarek. Bu sefer ya kaç rekat kıldım? Onu da şaşırıyor. Oradan sonra doğru Peygamber Efendimiz'e geliyor. Diyor ki ya Resulallah, ben filan yerdeki bahçemi böyle böyle oldu. Kuş geldi, ben onu takip ettim. Namazda da bu hal başıma geldi. Ben bunu e, infak ediyorum. Ben bunu sana veriyorum. Allah yolu istediğin şekilde tasadduk et, harca diyor. Beni namazımdan alıkoydu diyor Mustafa abi. Bak sahabeyi sahabe yapan özellik bu. Sahabe yapan özellik bu. Dolayısıyla değerli kardeşler, yani infak, infak istediğini tasadduk ediyorsun Allah yolunda fakire, fukaraya, herkese istediğin kadar verebiliyorsun. Ama zekat nedir? Zekatı kırkta birini veriyorsun. İnfakta hepsini verebiliyorsun. Allah yolunda değerli kardeşlerim. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ.
Üçüncüsü dolayısıyla neydi? Birincisi gaybe inanmak, ikincisi hakkıyla namazı kılmak, üçüncüsü Allah'ın bize verdiği rızıklardan Allah yolunda ne yapmak? İnfak edip dolayısıyla zekatlarımızı vermek. Dördüncüsü Cenab-ı Hak diyor ki sana indirilene ve senden önceki indirilene o muttaki olan müminler iman ederler. Sana verilen kitaba, Kur'an'a da, Tevrat'a, İncil'e de nedirler? İnanırlar, iman ederler. Allah tarafından gönderilmiştir diye. Ama eldeki mevcut bugün nüshalar ve yuharrifûnel kelime an mevâdi'ihi diyor Cenab-ı Hak, tahrif edildiklerinde Rabbimiz bildiriyor zaten. Beşincisi değerli kardeşlerim, ahiret gününe inanmak. Ve bil ahiretihim yuqinun. Bak onlar ahiret gününe inanırlar. Bu dünyanın bir gün yok olacağını, hayatın ölümle bitmediğini, ahiret alemi denilen yeni bir hayatın ve ebedi bir hayatın başlayacağını, dolayısıyla bunun üzerinde bu şekilde şeksiz ve şüphesiz müminler, muttaki olan müminler inanıyor mu? Evet, inanıyorlar. Ayeti kerime, Ulaike alâ hüden min rabbihim. İşte onlar var ya, bu muttaki olanlar, bu inananlar var ya, Rablerinden bir hidayet üzeredirler. İstikametten ayrılmamışlar. İstikametten ayrılmamışlar. Ve ve ulaike humul müflihun ve aynı şekilde felaha, kurtuluşa erenlerin ta kendileri de budur. Cenab-ı Hak ayetlerde bir iki ayet vereceğim. İnne ekremeküm indallahi etkâküm Hucurat suresinde Allah katında sizin ikramı en layık olanınız kimdir? Etkâküm. En çok takva sahibi olan, muttaki olanınızdır sizin diyor. Bak Allah katında en değerli olanınız kim? Muttaki, takva sahibi olanınızdır diyor. Yine <clears throat> bir başka ayette ve innema yetekabbelullahu minel muttakin. Maide yirmi yedide Cenab-ı Hak ne diyor biliyor musun? Hatta bir sahabi e, malını böyle Allah'ın da infak ediyor, veriyor da hatta şöyle diyor, ah diyor, iki rekat namazımın Rabbim tarafından kabul olduğunu bilbilsem var ya, ben her şeyimi tasadduk eder, veririm diyor. Etrafındakiler ya iki rekat Namaz için mi her şeyi verirsin? Tabii diyor. Sen bilmiyor musun diyor. Bu ayet innema yetekabbalullahu minel muttakin. Allah Celle Celaluhu kimin amelini kabul eder? Muttakilerin amelini kabul eder diyor. Bak Allah Mehmet abi muttaki olanın amelini kabul ediyor. Eğer benim iki rekat namazımı kabul ettiyse ben muttakilerden olurum diyor. Niye vermeyeyim diyor yani. He, böyle diyor mübarek. He, peki muttaki ne? Muttaki takva sahibi demek. Allah'ın azabından, gazabından hakkıyla korkan, dolayısıyla onun emirlerine karşı gelmekten çekinen ve sakınan kimsedir. Yine bir ayet daha var. Vettekullaha, Allah'tan sakının ve alemu, bilin ki ennallâhe ma'al muttakin, Allah muttakilerle beraberdir diyor Cenab-ı Hak Mustafa abi. Yine bir başka ayet. Ya eyyühellezine amenüttekullaha, ey iman edenler Allah'tan sakının hakka tukati. Allah'a, Allahu Teala'nın azabından, gazabından Allahu Teala'ya layık olan bir şekilde sakının, azabından çekinin, korkun yani. Şanına layık olan bir şekilde davranmaya çalışın ve bir de ve la temutunne, sakın ölmeyin ha illa ve entüm müslimun. Müminler olarak ölmeye gayret edin deniliyor.